Hermes'in kehanetlerinden bahsedelim.
Evet, Hermes e, dedim ya, bir kadim bilge, bir e, gerçek usta ve zaman yolcusu dediğimiz zaman dolayısıyla zaman içinde ileri ve geri giderek insanoğlunun gelecekte yaşayabileceği büyük felaketleri ve yapması gereken şeyleri adeta görmüş ve bunları yazıtlarında anlatmaya çalışmıştır. Ee, Hermes'in yazıtlarında insanoğlunun hırsları ve egoları uğruna e, yaşadığı dünyayı mahvedeceğine, yok edeceğine, çevireceğine dair, yok olacağını, evet, bütün bunları e, anlatmıştır ve bunlara sebep olacak olan şeylerin de ne olduğunu çok net tanımlamıştır.
Cehenneme çevireceğini, kalbinin temizliğinin yok olacağını, değil mi?
Mesela sevgisizlik, mesela nefret, mesela öfke, e, mesela iktidar hırsı dediğimiz şeylerin e, kalbin temizliğini, saflığını e, yok edeceğini ve ağırlaştıracağını söylemiştir.
Yok edeceği.
Zaten e, o on iki maddenin içinde dokuz, sekizinci madde, altı ve sekizinci madde arası bununla ilgili ciddi maddeler içer, öneriler içermektedir.
Orada çok önemli bir detay vardı. İnsanın kendini keşfetmesini ve paha biçilmez ölümsüzlük e, nimetini keşfetmesini kıskanç ve hasis tabiatlı olanlar engelleyecektir diye bir ifade var.
Evet, bu e, e, biraz evvel dedim ki thoth e, bir tüyle tartar. E, herkes eşit değildir. Her kalp, her yürek eşit değildir. Eşit yaratılmamıştır. E, herkes aynı oranda e, ölümsüzlüğü, temizliği farkında olamayabilir. O önden gidenleri kıskananlar, önden gidenlere haset edenler, gidenlerin de yükselmesini engellemek için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar ki tarih bunun canlı örneklerini görmüşlerdir.
Binlerce, milyonlarca
Binlerce kere görmüşler. En çok son zamanlarda e, çok anlatılan Anadolu bir ermiş olan, e, Anadolu'da çok önemli yeri olan, e, yakılan birçok lider, Hallaç gibi, e, yine Avrupa'da e, Bruno gibi birçok farkındalığı artmış olan liderler maalesef e, bu akıllık ve uydular tarafından, insanlar tarafından yok edilmiştir.
farkındalığı düşük, yozlaşmış insanlar tarafından yok ediliyor.
Evet, maalesef.
Bir de yozlaşmadan bahsediyor. Dünya giderek, insanlık giderek yozlaşacak diyor.
Yozlaştır diyor. Evet.
Ve şey diyor, o çok ilginç. E, geometri, müzik ve e, matematik e, karşısında, e, aritmetik karşısında e, insanoğlu e, daha çaresiz kalacak. Bunları çözemeyecek duruma gelecek diyor.
Evet.
Çünkü hepsi aritmetik, geometri ve müzik şifrelerle dolu.
Evet. Bu Zaten Hermes'in bilgeliği ve zaman yolculuğu, ben hep söylüyorum, e, Thoth'un e, buradan geliyor. E, çünkü Ulu Yaradan'ın, Yüce Allah'ın düzeni kurma, bu yarattığı sistemin düzenini kurduğu bilim geometri. Buradaki oluşumların e, var oluş süreçleri, e, planları, programları matematik.
Sayıların gücüyle düzenlenmiş bu Matrix.
Sayıların gücü, evet, sayıların gücüyle Matrix ve de buradaki oluşan armoni müzikle anlatılmıştır.
Oo, çok güzel anlattınız siz de.
E, yaratılışın harmonisi, yaratılışın sırrı bir senfonidir.
Evrenin işleyişi.
Evrenin işleyişi bir senfonidir ve e, müzik bunun ruhudur. Bu nedenle insanoğlu büyüdükçe, insanoğlu geliştikçe, evrenin sırlarını öğrenmeye başladıkça sesin ne kadar güçlü olduğunu, geometrinin nasıl bir bilim olduğunu, matematiğin, özellikle cebrin, cebir dediğimiz muazzam bilimin ne kadar önemli olduğunu daha öğrenecek, daha anlayacak. Hermes bunları anlatmış, Thoth bunları anlatmış bir usta. Dediğim gibi zümrüt tabletler, tablet, tabletler, ben tablet demeyi tercih ediyorum. Bunu net anlatan veri olarak bizde hala var.
Bu kehanetlerin arasında Mısır'dan bahsettiği bölümler var. Ee, şöyle diyor. Mısır göklerin suretidir ve kozmos tümüyle burada ikamet eder.
Evet.
Ee, burasıdır mabedi ve tanrılar yeryüzünden gidecekler ve gökyüzüne geri dönecekler. Ruhsallığın eski vatanını geride bırakarak Mısır terk edilmiş ve ıssız kalacak. Tanrıların mevcudiyetinden yoksun, yabancıların eline düşecek ve bizim kutsal adetlerimizi yadsıyacak olan ve bu kutsanmış tapınaklar ve türbeler ülkesi cesetlerle ve cenazelerle dolacak. Kutsal Nil kanla köpürerek ve suları yükselecek, dökülen kanlarla pislik içinde yüzecekler.
Evet. Ee, Hakan Ustam, eğer insanlık tarihini çok iyi ve detay incelersek, değerli usta Hermes'in, Hermes Trismegistus'un bu tespitinin daha evvel iki kere gerçekleştiğini ve hala akıllanmayan insanın, e, hala bir şey öğrenmeyen insanın bir üçüncüsüne de bunu hazırladığını görüyoruz.
Hı hı.
Neden Mısır? Mısır bildiğiniz gibi e, kadim bilgeliğin Hala kendi gizemini tuttuğu bir yer. Bir Sphinx'in sırrı bugüne kadar hala çözülmedi. Piramitlerin sırrı hala çözülmedi.
Aslında Edgar Cayce bir kehanette bulunmuştu.
Mekanette bulundu. Evet.
O belki dolu çıktı ama bizim haberimiz yok.
Bizim haberimiz yok. Evet. Bence de kesin.
Hatırlatalım mı?
Evet. E, Edgar Cayce e, Mısır'ın yok edilmesiyle insanlığın aslında yok edileceğini söyleyen bir e, öğreti vermişti.
Bir sırrın Sphinx'in ayağında olduğu.
E, Sphinx'in altında olduğunu ve e, Sphinx'in ayağının altındaki sırra da doğrudan ulaşılamayacağını, bir yol, bir bilgelik gerektirdiğini, buradan da piramitlerin içine, piramitlerin içindeki bilgeliğe ulaşılabileceğini söylemişti. Ama biz insanoğulları başka şeyler yaptık. <laughs> Piramitlerin üzerindeki kilitleri, kapıları delerek deşerek buna ulaşmaya çalıştık. Hala da buna ulaşılıyor. İçerideki bazı değerli parçalar bu yüzden yok edildi ama Sphinx, e, belki eskiler hatırlarlar, Sphinx böyle meydanda değildi bugünkü kadar Mısır'da.
Hı hı.
Bir sadece kafa halindeydi. Şimdi yavaş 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 ayağına kadar geldi ama hala o kapı, o sır e, ulaşılamadı. E, ama düşünebiliyor musunuz? E, Edgar Cayce'den evvel, yüzlerce yıl evvel Hermes bunu e, kendi yazıtlarında deklare etmiş. E, ama biz insanlar hala e, bunun farkında değiliz.
Çözemedim.
Çözemedik, hala çözemedik.
Ee, Hermes'in kehanetleri arasında Mısır'dan şöyle bahsediyor, müsaade ederseniz üstadım. Ah Mısır diyor. Ah Mısır. Dininden başka hiçbir şey kalmayacak, boş bir masaldan başka.
Evet.
Buna kendi çocuklarım bile inanamayacaklar. Geriye hiçbir şey bırakılmayacak, bilgeliğini anlatacak eski mezar taşlarından başka.
Evet. Bu bahsettiğim mezar taşları piramitlerdir. Ee, aslında birer mezar değildir. Bilgeliğin taşlarıdır ama orada bir ironi yapıyor. Ee, bilgeliğin mezarı, bilginin mezarı olarak bırakıyor onları. Ee, Mısır'a daha eski gidenler çok iyi bilirler. Bazı sevgili dostlarım Mısır ustalarıdır. Onlarla bunların sohbetini çok derin yaptık. Piramitlerin eskiden üzerlerinin beyaz bir tozla, bir malzemeyle kaplı olduğunu, e, sevgili Atanirun, rahmetli Atanirun Usta da e, piramitlerin üzerinin başka bir metalle, kristal bir metalle kaplı olduğunu ve büyük piramidin tepesindeki o büyük yok edilen ikinci kısmın bir cam piramit olduğunu, kristal piramit olduğundan hep bahsederdi. Ee, onunla yaptığımız çalışmalarda oraları bana e, özel olarak gezdirmişti. Gezmiştik, görmüştük. Ee, Bugün baktığımızda bunlardan hiçbiri yok. Bırakın oraları, orası bir e, artık girilmeyen yasaklı bölge haline bile getirildi. Sadece taşlar kaldı. O büyük Sphinx'in, o büyük gökyüzünün, Orion takım yıldızının e, kalmış olan büyük zincir sembolü e, artık bir taş yığını. Bilgeliklerin hiçbirisine maalesef ulaşamıyoruz.
Ee, Mısır'dan devam edecek olursak kehanetlere şöyle diyor. Mısır yoksul kalacak. Her kutsal ses susturulacak. Karanlık aydınlığa tercih edilecek. Gözler gökyüzüne çevrilmeyecek. Saf olanların aklını kaçırdığı düşünülecek ve saf olmayanlar bilge diye saygı görecekler.
Evet.
Deliye cesur gözüyle bakılacak ve kötüler iyi sayılacak.
Evet.
Ölümsüz ruhun bilgisine gülünüp yadsınacak, gökler, göklere layık saygı dolu sözler ne duyulacak ne kabul edilecek. Bak burada çok önemli bir şey diyor. Ee, bu enkarnasyonları ile ilgili herhalde. İşte ben, üç kere yüce Hermes.
Evet.
İnsanların ilki. Erişmek için tüm bilgiye kazıdım tanrıların sırlarını. Bu taş tabletler üzerine kutsal semboller ve hieroglif, hierogliflerle. Ve onları sakladım gelecekte bizim kutsal bilge, bilgeliğimizi arayacaklar için. Her şeyi gören zihnim vasıtasıyla şahitlik ettim bizzat göklerin görünmez yüzüne. Ve tefekkür yoluyla eriştim hakikat bilgisine. İşte bu bilinçle yazıyorum tüm bu mısraları demiş ve bitirmiş.
Evet. Ee, Hakan Ustam, bu satırlar bugün baktığımızda acaba e, sadece Mısır için mi yazılmış diye kendimize sormadan edemiyorum. E, Mısır bence Hermes için, üç kere, üç kere muktedir Hermes için bir sembol. Dünyaya baktığımız zaman, e, dünya üzerindeki ülkelere baktığımız zaman maalesef e, bu tablodan farklı bir şey görmüyoruz. Evet, delilik e, bilgeler için vurulan bir damga olacak ve maalesef cahiller e, daha hükümran kalacaklar.
Kötüler.
Evet, maalesef bu bir kader, e, bir yazı diyelim, bizim yazdığımız bir yazı. E,
Zodyak ve kaderden de bahsediyor değil mi?
evet, Zodyak zaten e, bundan evvelki yayınımızda da bundan bahsettim. Zodyak dediğimiz burçlar sistemi insanoğluna Yüce Yaradan'ın çok büyük bir hediyesi, çok büyük bir armağanı, e, yaratılışın e, yazıldığı, resmedildiği, e, anlatılmaya çalışıldığı bir dil. Hermes bunu çok net anlatmış. E, çok net belirtmiş tabletlerde. E, Şanlı Yüce Kur'an'da da bu var. Kamer Surası'nda. E, Tevrat'ta da var. E, gökyüzünün ihtişamından bahsederler ikisi de ve oraya yazılmış olan büyük yazıdan. İnşallah ümidim o ki, ümidimiz o ki bunları doğru çözenler, sevgili Hermes Usta'nın, Thoth Usta'nın hani tabletleri yazdım, bizi anlayanlar, farkındalığına varanlar bunu bilsinler dediği o farkındasına, farkındalığına varanlar bunu öğrenmeye ve anlamaya başlarlar. Dileğimiz o. İşte sizin gibi Ezber Bozan Akademi gibi, Ezber Bozan T V gibi çalışan doğru yapılar bunları anlatmaya çalışıyor. Yalnız Türkiye'de de bütün dünyada da bu tip çalışan çok değerli akademiler var. Bunların birkaç tanesiyle birlikte olmaktan, onlarla komünike olmaktan mutluyum. Ee, ümidi kaybetmeyeceğiz, devam edeceğiz.
Ruhun bilgisizliğinden bahsediyor bir noktada.
Evet.
Ee, orada çok enteresan bir tabir kullanmış. Sahip olduklarımız hükmeder bize diyor.
Evet.
Ama şunu söylüyor. Hiçbir servetle doğmayız biz. Sonradan kazanırız onları. Bedenin tatmini için kullandığı, kullandığı her şey insanın insana yabancıdır. İlk başta tanrısal tabiatına sadece mal, mülk, servetimiz değil, beden bile yabancıdır bizim gerçek benimize.
Benimize. Ee, dedim ya Hermes, e, üç kere Muktedir Hermes çok önemli bir kütüphane bırakmış. Ee, bu dünyada elde ettiğimiz, elde etmek için savaş verdiğimiz, elde etmek için kendimizi, ruhumuzu feda ettiğimiz o sanal materyallerin hiçbirisi işimize yaramıyor. Ruh çıplak ve saf bir enerjidir. Onun hiçbir şeye ihtiyacı yok. O sadece bilmek ister, öğrenmek ister, tekamül için farkındalık ister.
Tekamül için, yürümek için.
Ee, onun en büyük hazinesi farkındalıktır. Bilgidir. Ee, biz bilgiden ne kadar uzaklaşırsak o o kadar fakir, o kadar yoksul kalır. O kadar da gelmek için daha acı çekerek <laughs> bu dünyaya bir daha bir daha enkarne olmak zorunda kalır.
Şöyle bir bilgi var. Tanrılar ölümsüz insanlardır ve insanlar da ölümlü tanrılardır.
Evet. Tanrılar.
Açalım mı bu cümleyi?
Evet. Hakan Ustam, bu benim çok sık kullandığım, bu prana eğitiminde çok sık kullandığım bir mo- e, motto. Ne yazık ki unuttuğumuz bir şey. Hatırlarsanız ben, biz sizle düşmüş melekler aslında biziz diye bir e, yayın yapmıştık. E, bu yayında bunu anlatmaya çalıştım ben. E, belki e, sevgili dostlar e, o gün için e, ne demek istediğimi çok detaylı anlatamadım ama sevgili değerli usta Thoth'un bu veciz sözü çok önemli. Biz Tanrı'nın en büyük temsilcisiyiz. Tanrı'nın ölümlü, bedenlenmiş haliyiz. Tanrı bizim ölümsüz, bedenlenmemiş halinden başka bir şey değil. Hepimiz birleştiğimizde, bütün varlıklar birleştiğinde Tanrı'nın, Yaradan'ın, Allah'ın kendisi olur. Çünkü o kendinden kendine var ederek farkındalığına ulaşan, bizlere kendinden nefesinden üfleyerek farkındalığımızı arttırmaya çalışan ve her kendine ait gücü bize vermiş olan bir muhteşem yaratıcı. Kur'an-ı Kerim'de ve Tevrat'ta geçen Süleyman mühürleri diye geçen doksan dokuz ismin, sıfatın, isim diyorum pardon özür dilerim, sıfat aslında bir insanın sahip olması ve mücadele etmesi gereken erdemlerden başka bir şey veya özelliklerden başka bir şey değildir. Bunu söylerken bize şunu söylüyor. Bunları iyi bilin. Bunların farkındalığına varın. Çünkü bunları öğrenirseniz ancak yüzüncü ismi o zaman öğrenirsiniz diyor. Bu çok önemli.
Çok önemli bir uyarı var tabletlerde.
Evet.
Ee, sihir ve büyüye karşı. Teşebbüs etmemelidir insan hayatını sihir yoluyla düzeltmeye. Ya da karşı koymamalıdır hayata. Bırakmalıdır icapları kendi yolunu izlemeye.
Evet. Ee, Hakan Ustam, bu konu e, aslında baktığınız zaman e, sihir dediğimiz, büyü dediğimiz şey sistemin enerjilerinin kullanılabilme yeteneğidir. Hem Kur'an-ı Kerim'de, hem Tevrat'ta, hem İncil'de ve gördüğünüz gibi Kadim Bilgeliğin ansiklopedisinde büyü ve e, sihirin ne kadar tehlikeli ve kullanılmaması gerekir derken ilave ediyor. Bırakmalıdır yaşamı kendi akışına. Yani sihir ve büyü yaparak akışı değiştirmek, yaşamı değiştirmek, insanların yaşamlarını etki etmeye çalışmak sistem için bedeli ödenemeyecek kadar ağır bir suçtur. Onun için
Ve bu suç işleyen cezasını çekecek diyor, değil mi?
çekiyordur, çeker. Çekmemesi mümkün değil. Ve burada çeker. Yani yargıda değil, burada halleder, burada biter.
Burada, burada.
Evet, burada biter.
Çünkü karma oluşturmuş oluyor ve ağır bir karma oluşturmuş oluyor.
Karma oluştur. Çok büyük bir karma ve e, Sistemin Thoth'un ısrarla bahsettiği özgür irade kavramına müdahale ediyor.
Hı.
Buna Yüce Yaradan Yüce Allah bile müdahale etmemiş.
Ne yoluyla yaparsa yapsın değil mi?
Yapsın.
Hangi objeyi kullanırsa kullansın.
Ha, ha fark etmez. İster taş, ister su, ister e, bebek, ister iğne, ister söz fark etmez.
Söz.
Neyi yaparsa yapsın, neyi kullanırsa kullansın. Bir başkasının özgür iradesine ve hükmüne müdahale etmek adına kendi enerjimizin kullanılması büyük suç.
Bunun vebali altında da kalıyor yani bunu yapan diyorsun.
Kesin. Mutlaka öder.
Gizli öğretilerden bahsediyor Üstad.
Evet.
Ee, şimdi sen bu sırları öğrenmiş olduğuna göre söz vermelisin sessiz kalacağına ve asla açıklanmamaya. Tekrar doğuşun nasıl aktarıldığını, bu öğretiler özel olarak kaydedilmiştir. Yalnızca Atum'un bilmelerini istediği kişiler tarafından okunsun diye.
Evet.
Bu inisiyasyondan bahsediyor herhalde.
İşte Hakan, evet. Evet. Ee, Hakan Usta.
Her bilgi herkese göre değil mi demek istiyor.
Değildir. Evet. Hakan Usta. Şimdi çok önemli bir şey bu. Ee, Hermes ma, bu meraklı dostlar lütfen e, Zümrüt Tablet'in on iki maddesini e, mümkünse e, çok ağır, her bir cümleyi ikiye bölerek, virgüllerle bölünmüştür çünkü o. Lütfen virgüllerle bölerek ve bazen bazı cümlelerin yerlerini değiştirerek okurlarsa, ben bir kopya vereyim bunu okurken, e, cümleleri on iki maddeyi alt alta yazdığınızda dikkatinizi çekerim, on iki maddedir.
O güzel bir kopya.
on iki maddenin cümlelerini, paragraflarını, o cümlelerin satırlarını e, yer değiştirerek, birbirine bağlayarak okudukları zaman bu Hermetikum'un birçok e, bilgisine ulaşırlar. Evet, hermetik öğretiler bir inisiyasyon gerektirir. E, bir enerji e, uyumlaması gerektirir. Bunun için de Hermes e, bilgeliğini hava, toprak, su, ateş inisiyasyonlarını görmemiş hiç kimseyle paylaşmaz. E, ve bu inisiyasyonlardan geçmiş, bu e, sessizlik yeminini etmiş olan kişi de bu bilgileri aktardığı takdirde nasıl bir cezaya çarptırılacağını bilir. Çünkü onlar da söylemiştir. Ee, enteresan, Thomas İncil'inde Hazreti İsa e, İncil'leri, şöyle diyeyim, doğrusunu okuyayım. Evet, İncil'leri domuzlara anlatmayın. Onlar çamura bulanmasın.
Derken e, aynı metni farklı bir dille veriyor. E, Kur'an-ı Kerim'de de bunun çok net bir öğretisi vardır. Tasavvuf ehli olanlar için. E, tasavvuf ehlinin belli bir tarikte yürüyüp belli inisiyasyon aldıktan sonra e, öğreti verilmeye başlanır. Bektaşilikte de, Mevlevilikte de, diğer bütün yollarda, tasavvuf yollarında da bu aynı şeydir. Dolayısıyla Hermes'in bahsettiği bu yol, bu öğreti gördüğünüz gibi günümüze kadar yürüyüp gelen bir öğretidir.